Hepinize merhaba. Bugün Truestore'da yeni bir uygulama keşfettim. Bu uygulama hakkında size birkaç bilgi vermek istiyorum. Uygulamaya erişmek için Truestore'a girip buradan kategorilere tıklıyoruz. Buradan TOGG. Zaten uygulama en altta çıkacak. T10X kullanım kılavuzu. Burada indirdikten sonra en sağ altta zaten burada çıkacak. Uygulamayı ben direkt ortaya aldım. Buradan uygulamayı size hemen tanıtalım. Katalog, resim endeksi, semboller ve favoriler olmak üzere 4 başlığa ayrılıyor. Buradan kataloğa tıklıyorum. Burada 13 tane başlık hakkında aracın bilgileri bize veriliyor. Araç bakımı, aracın yıkanması, teknik verileri, bakımı, giriş, güvenlik, araç kapama, aklınıza gelebilecek bütün özellikler aslında burada bize makale şeklinde veriliyor. Resim endeksi. Burada aslında dış ve iç olmak üzere bize başlıklar altında veriyor. Ben direkt dış birden size göstereyim. Burada 5 tane bizim tıklamamız gereken yer var. Mesela kaputa tıklıyoruz. Kaputa tıkladıktan sonra burada kaputla alakalı bize bilgiler veriyor. Ya da camlar, herhangi bir şey. Buradan dışa tıklayalım. Aynalarımız olsun, şarj işlemimiz olsun. Burada nasıl şarja başlayacağız, ne yapmamız lazım, şarj uyarıları. Burada 3, 1 ve 2 olmak üzere zaten bu işlem değişiyor. Bunu kapatıyorum. Bence bu uygulamayı bize kullanıcı olarak en önemli yapmasının sebebi semboller. Araç yeni bir araç ve sizin de bildiğiniz üzere her yeni araçta bazı teknik sıkıntılar olacak. Önceden bu uygulama olmadan önce ekranında çıkan hataları birçok kullanıcı olarak biz birbirimize forum sayfalarında sorarak öğreniyorduk. Artık TOGG yetkili servisi bu bize kolaylığı sağlayarak burada bütün hataların ne olduğunu açıklamalı bir şekilde veriyor. Kırmızı, sarı, yeşil, mavi ve beyaz olmak üzere bizim 5 tane başlığımız var. Bu hataların ne olduğunu bize açıklıyor. Biz bu araçta en çok aldığımız hatayı size hemen göstereyim. Işık arızası. Şurada. Işık arızası. Burada ışık arızasının neyden kaynaklandığını ve nasıl çözülebileceğini hemen hemen zaten bize gösteriyor. Aşağıda da geri kalan hataların hepsini gösteriyor. Burada işte araçların işte kapı uyarıları, şarj soketinin açık olduğu, bagaj, ön kaputun açık olduğu ve burada yeşil, mavi, kırmızı birçok hatamız var. Daha benim görmediğim birçok hata varmış. Onları da nasıl çözebileceğimi, yaşamamam için bütün önerileri hepsini öğrenmiş oldum. Uygulama bu kadar. Dediğim gibi burada herhangi bir katalogda ilginizi çekebilecek, yani daha yeni bir elektrikli araç geçmişsinizdir, nasıl şarj edeceğim? Buradan direkt favorilersiniz. Direkt şu favoriler kısmına geldiğinizde de bütün başlıklar burada gözüküyor. Bu kadardı. Umarım bu video işinize yarar.